Deprem olduğundan beri buradayız. Bir tanesi yıkıldı. Evet. Yerinde dönüşüm yapıyorlar. Bizim maddi imkanlarımız olmadığı için yaptıramıyoruz. Dört kişi kalıyoruz. Annem, babam, bir de abim. Ya hiç kimseden yardım görmüyoruz. Bir annemin emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyoruz ama geçinemiyoruz.
Şu depremden sonraki tek avantaj olarak gördüğümüz burada konteyner için e, sadece bir korkmadan uyuyabiliyoruz. Onun dışında e, her yönlü bir problemi var. Sonuçta tek gözlü bir alan yaşamaya çalışıyoruz. En büyük problemlerimizden bir tanesi de şeydir, elektrik sıkıntısı var. Bu iki yıldan bu yana olan, geldiğimizden bu yana olan gerçekleşen bir sıkıntı. Ee, sürekli elektriğimiz gidip geliyor. Arıyoruz, AFAD'ı arıyoruz. AFAD TEDAŞ'a yönlendiriyor, TEDAŞ AFAD'a. Bir türlü bu sorun gerçekleşmedi. Şeyde işte kış koşullarında e, boruların düzenli bir şekilde şey olmamasından kaynaklı, ince olmasından kaynaklı, e, yani tesisat sıkıntısından kaynaklı sularımız donuyor. Evet.
Konteynerde yaşıyoruz. Buradaki sorunlarımız sık sık elektriğin kesilmesi. Ondan sonra işte sularımızın donması. Ondan sonra burada yaşam çok zor.
Depremde sanki biz deprem yaşamamışız gibi bir muamele gördük. Hani evimiz ağır, ağır hasarlı değilse tamam, biz depremzede değiliz. Öyle bir durum. Hiçbir şekilde hiçbir yardım görmedik.
Ora işte خانه نو که چه da falqam davlat tişni dedama. Demek rındaki mali yardım on jnedi am çuni Antalya hotni dise moaz Antalya um daravuni da işte خانه تن تشتن idare vara işte bir idare ha.
Daha değişen
Are junu deşena e kaşano kum rındki rom runum işte havke hotin ba ma sa o çaxdum bodano. Yok diş da çirkım.
Vo aveda Oxti deprem bule, deprem şunda ta tı yordumi davleti di.
No çum ave çum idirne
Avena ver bi ver.
no vrom min nediye valla vro hav purtqol xon vidare balo kirin donama wok mandali.
Ee, diyor ki
O ki tuşti on min nediye min nediye.
biz buraya geldiğimiz dönem e, şeydi, ben AFAD'a gittim. Bence bu büyük bir sorundu benim için. Sonuçta depremzedeyiz. E, ben AFAD'dan şey istedim, konteyner için alan. Buraya, burayı daha bilmiyordum, öyle söyleyeyim size. AFAD'daki görevli bana şey dedi. Konteynerinizi getirir koyarsınız ama bunun bir bedeli olacak.
Jarun tarık tarık çe.
Evet, bedel ne de diye sormuştum. Bedel konteynerinize el koyacağım. Şahsi de olsa, size de ait olsa. Bedelin, ya bedel olarak şeyi gösterdi bana. Ben onun karşılığında size elektrik ve su veriyorum demişti. Orada büyük bir tartışmaya girmiştik. Yani yer vermedi, yardımcı da olmadı. Ee, bu benim içimde kalan bir şey.